Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de verilerimizi yazdıkça kenarlıkları otomatik olarak nasıl ekleriz? Bununla ilgili güzel bir uygulama yapalım. Şimdi elimizde bir liste var. Bu listede alta veri girdikçe kenarlıkların otomatik olarak gelmesini istiyoruz. Bunun için öncelikle başlığı dahil etmeden veri yazacağımız yeri, sonra da veri yazacağımız yeri boş olarak seçiyoruz. Örneğin şöyle 60'a kadar seçelim ve koşullu biçimlendirmeye geleceğiz. Girişten koşullu biçimlendirmeye geleceğiz. Buradan yeni kural ifadesini seçiyoruz. Açılan bu yeni kural penceresinde de biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan özelliğine geliyoruz. Buraya gelip direkt buradan bakın kenarlık ekleme işlemi bir formülle yapalım. Daha sonra bunu daha basit şekilde yapalım. Eşittir diyoruz. Şimdi şartımızın olduğu hücre A2, dolar işareti koyun. Dolar işareti alt gr4 ile A2, sonra da küçüktür, büyüktür, çift tırnak, çift tırnak. Yani A2 boştan farklı ise buradaki verilere gelelim, kenarlık diyelim. Şöyle çerçeve ve iç diyerek çerçevelerimizi direkt belirleyelim. Tamam diyelim ve tekrar tamam dediğinizde bakın buraya otomatikman veriler geldi. Şimdi buraya yeni bir veri yazalım. Örneğin Enver yazalım. Bakın herhangi bir şey yazdığınız zaman kenarlığın otomatik olarak geldiğini görürsünüz. Tekrar örneğin Zeynep yazalım. Bu şekilde bakın direkt bunu yapabiliriz. Bu bir yöntem. Formül yazarak bir yöntem. Buradan tekrar koşullu biçimlendirme kuralları temizle, tüm sayfadan temizleyelim.